Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ve oyuna girdik. Bu benim ilk Among Us videom olacak. Among Us videoları beğenilirse e, yeni videolar da çekeceğim derken niye ama iki, iki saniyede niye basıyorsunuz abi ya? Adam ismini boş yapmış. Nasıl yapıyor ya onu? Aranızda bilenleriniz varsa e, bana, bana söylerlerse sevinirim. Ben skip vote vereceğim çünkü katilin kim olduğundan emin değilim. Hadi çabuk. <clears throat> Şu iki kişi çabuk versin de bizi yüz dört saniye bekletmesin. Neyse bunlar da oylarını versin. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, oylar verildi ve herkesin oyları ayrı çıktığı aynı çıktığı için hiç kimse eğlenme, eğlenmedi. Burada görevim yoktu. Ben kamera odasına bir gideceğim arkadaşlar. Kamera odasında bir bakayım kameralarda, ama orada bir <clears throat> birisini ikili alırken görürsem direkt zaten e, şu şu o impostor falan diye yazarım. Burada bayağı bir kişi var bu arada. Herkes kameraya bakıyor. Şu an görünürde bir şey yok. Aa, şurada sarı biri var. İki kişi ol, iki kişi ol. <clears throat> Bunu şey yaparız. Neyse bunlar göz gözlesinler. Ee, ektim hemen ama şey yapıyorlar yani. Imposter kim acaba? Yazmışlardır belki. Herkes de şey ki. Valla şu boşa oy vereceğim. Bu hile yapmıştır. Kesin. Ev impostoru değil, sen impostorsun kardeşim, boş adam. Adam. Hadi ya. Bir bakayım ne yazıyorlar. Al kin bir şey bir şey ya, <clears throat> ya yazmak yerine e, buradan oy versene ya da skip vote ver. Of ya, ne beklettiniz. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oylar verildi. Şu an e, C sıfır sıfır bir mi gelecek bir bakalım. E, imposter değil bu. dört kişi kaldık ya. Direkt şu reporta basabiliyor muyum? Direkt bas ya. Yoksa gideceğiz. Şu F A F.
Yüzde yüz. İmpostor ev yazacağım hatta. İmpostor ev. Ben evden şüpheleniyorum birazcık. Hadi ya oyları verin de. Yüzde yüz impostor ev ama. Şu ikisi de oy versin, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Sadece e, şu yeşille ben hayatta kalmışım. Dediğim gibi impostor ev mi? Şimdi hemen oyuna girelim. Evet ar evet arkadaşlar girdik ama bu çok hızlı. Bir de hızlı da oynayalım dedim. Ya. Ve beş dört üç inşallah bu sefer katil çıkarız da. Hadi. Hadi. Ya ama ya. Aga be. Çok hızlıyım ya. Aslında hızlı olmanın da avantajları var. Hemen baksın. Oha! Şimdiden iki kişiyi öldürmüş. Ata Karata'ya veriyorum ben oyunu. Allah, red red diyorlar ha. Red diyorlar. Ben Ata Karata'ya git verdim gibi. Gittim ne? Benim. Hadi oyları verin. Lena dokuz yüz doksan bir. Evet ama oyları verin. Heh. Rafi gidiyor. Herhalde. Yok. Rafi impostor değil. Rafi yazan Zehra. Arkadaşlar büyük ihtimalle Zehra e, o adama suç attığı için e, büyük ihtimalle Zehra impostor. Ben bir dahakine Zehra'ya oy vereceğim. E, geldi bile, oha, üç kişi daha öldürmüşler. Zehra, katil Zehra. Katil Zehra. Abi eminim ya. Bak şimdi de o gitti Blue diyor. Blue değil, ona inanıyorlar bak. Blue nasıl impostor çıkmayacak?
Tıkla tıkla. Adı aramızdan biri ölmedi. Zehra. Zehra. Zehra katil diyeceğim. Ay. Aa, ne siyahı, ben katil değilim. Herkes bana verdi ya. Bak nasıl Zehra çıkacak katil, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben takımı düşündüğüm için şey yapıyorum. Oğlum, oğlum hayır. Açıl lan. Aa bak dediğim gibi Zehra. Katil Zehra abi. Ha ben ne dedim? Ha biliyorum işte abi, o kadar herkese suç attı. Anlamaz mıyız kardeşim? Neyse bu oyunun artık tadı madı kalmadı. Öldürün de şu an. Artık arasa var ya. Neyse arkadaşlar, kimin kazandığı bir belli olsun. Hemen geliyorum. Hmm, kapamıyor. Heh, kap. Arkadaşlar Zehra kazandı. Ben bunun katil olduğunu söylemiştim. iki üç kişi daha eklendi oyunumuza. on kişi olduk. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İnşallah impostor olurum. Hadi. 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 İmpostor. İmpostorum. Tamam. Şöyle e, görevim olsa burada olurdu. Burada bir görevimi yapıyormuş gibi yapayım. Buradaki görev herhalde bu kadar kısa sürüyordu. Güle güle kardeşim. Ben şuradaki ventten hemen çıkayım. Oğlum beni biri mi gördü? Üç kişi gitmiş. Adam. Ben Zehra'ya oy vereceğim. Hadi neyse sen de oy ver. Um, hadi neyse hadi. Seni mi bekleyeceğim? İnşallah hiç kimse bana oy vermemiştir. Arkadaşlar neyse bu neyse bir oy versin. Evet arkadaşlar oradan var, oylar verildi. Hiç kimse diye şüphe çekmemişim. İyi, sıfır oy aldım. Hala bir impostor var. Şurada çöp dökme görevini yapayım. Diyecektim ki aslında yapmayacaktım ki ben onu.
Zehra'ya vereceğim. Yine her zaman Zehra'ya vereceğim. Hmm, vermemiş miyim ben buna? Ver, verdim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, dört, beş kişi kaldı arkadaşlar. Hadi bir Rafi sen de ver de. Neyse Rafi bir oy versin. Bu oy verene kadar otuz gün geçer. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Ha, bu oy vermedi hala Rafi diyen kişi. Ama şimdi oylar açıklanacak inşallah bana hiç kimse oy vermemiştir. Ben Zehra'ya oy verdim. Gene bana oy veren var mı? Bana gene hiç kimse oy vermemiş. Oğlum. Çok iyi gidiyorum. Hiç kimsenin e, e, işte dikkatini çekmiyorum valla. Şurada şunda çöp dökme görevini. Arkadaşlar şu an öldürecek birini arıyorum valla. Canım sıkıldı. Buradan ventten gireyim ben de. Kim? Kesin elektrik odasında biri vardır diyecektim. Yokmuş, buradaki ventten de girelim. Beni vent inşallah gene ben şey, oğlum oğlum ben değilim. Ben değilim. Rafi. Hadi Rafi sen de oy ver. İnşallah bunlar bana oy vermemiştir. Neyse arkadaşlar, bu Rafi de bir oy versin. Evet arkadaşlar, oyların açılması, açıklanmasına beş saniye kaldı. dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve oylar açıklanıyor. Bana iki kişi vermiş. Abi gittim ya. Abi gittim ya. Gittim. Onlar kazandı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.